Angelica, istihbarat için çok teşekkür ederim tekrardan.
Önemli değil Teoman. Bu dosyanın içindeki kişi Rusya'yı da tehdit ediyor. Ortak çalışmamız her iki millet için de iyi olacak. Sen bu gelecek kişiye ne kadar güveniyorsun?
Kağan 3 sene önceki operasyonda Interpol'ün de peşinde olduğu Lawrence'ı yakalayan timden. Operasyonu uzaktan bizzat ben yönettim.
Başarılı bir asker olmalı. Tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Geldi. Hoş geldin Kağan. Seni KGB ajanı Angelica ile tanıştırmak istiyorum.
Privet. Как тебе дела?
Blagadario. Aldığımız istihbarata göre büyük bir sorunumuz daha var.
Bu imkansız.
Lawrence bir grup asker tarafından Diyarbakır cezaevinden kaçırıldı. İşin içinde bizzat Bahar Çelikoğlu ismiyle Isabella Harris var. İzini sürekli kaybettiriyor. Eğer durduramazsak Rusya ve Türkiye'nin terör hücrelerini uyandırıp ortalığı ateşe verecek.
Bozkurt timi mazide kaldı Kağan. Göktürk 571 timini tekrardan oluşturmak sana kalıyor. Çok büyük bir labirentin içinde olduğumuzu söylemiştik. Her şey daha yeni başlıyor.
Spetsnaz timlerimiz de size desteğe hazır olacak. Yalnız bu resmi bir görev değil. O yüzden sadece Cumhurbaşkanınızın ve Türk Silahlı Kuvvetlerinizin haberi var.
Tamam öyleyse. Harekete geçelim. Bizim milletimize verdiğimiz mutlak bir sözümüz var. Türk'ü korumak.